Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kuzenimle birlikte video çekeceğiz. Arkadaşlar ormanda 99 gece oynuyoruz.
Merhaba.
Kuzenim de yanımda. Evet. Onun kanalında abone olun. Adı neydi?
Ha?
Söyle izleyicilere.
Kanalımıza abone olup ve like atın ve benim kanalım
Hayır, kanalın adı ne o?
Poyraz on Roblox benim kanalım.
Ama şey birleşik ve küçük harfler
10 yazacaksınız, rakam olsun. Böyle gel.
şey sayı olmasın yani 10. Bir de birleşik hepsi.
Hepsi.
Arkadaşlar siz abone olursunuz. Biz şey yapmıştık.
Acıktım.
Ne acıktı mı? Ben de açım. Yemekçi değil miydin sen?
İkimiz de şu anlık yemek toplayalım.
Bekle ben ağaç kıracağım ama öyle şey arkadaşlar biz ağaç kırdık.
Dünkü evente girdiniz mi arkadaşlar? Ben girdim.
Ben girdim. Benim 185 elmasım var.
Ve Sticker Baba Pro hesabı abone olup like.
Ay Sticker Baba Pro da onu yazamayanlar için söylüyorum. Arkadaşlar az önce düğün vardı. Birazcık ses gelebilir, özür dilerim. Daha uzağa gidemeyiz.
Harbiden ya. Anca bula bula burada mı yapıyorlar?
Yani oğlum evet ya.
Hatta yolun ortası.
Bilmiyorum, az önce baktı kuzenim.
Arkadaşlar benim hesabımda Poyraz on Roblox'ta kanalım var.
Alamıyorum lan bunu. Ya kaç kere söyleyeceğim lan?
Bekle bekle. Kanalım var. İşte onda çekilişe gelebilirsiniz. Ben böyle hotspot falan dağıtıyorum. Size de Los Cucarachas diye bir not var 300 milyonluk. Bir de Lo Burritos var. Onu da vereceğim. Gelen katılabilen katılsın.
Abone olup like atarsanız bir de yorum atarsanız bol bol yorum atın.
Yorumda görürüz arkadaşlar.
Evet, yorumlara hep bakıyorum. Ben de bakıyorum. Benim kanalıma da abone olun.
Ben de.
Çıkar Baba Pro yazamıyorsanız şey yazın.
Yoruma yazarız.
Soli yazın.
Soli tak tak.
Hayır, Soli taki tak ama boşluklu olsun Soli. Ya boşluk taki tak ama boşluklu olsunlar yani.
Soli.
Tavşan ayağı mı bu? Evet, tavşan ayağı buldun.
Ben buldum. Benim o.
Tamam, senin bir zahmet.
Güzel.
Al. Bekle ben de beyze getiriyorum. Arkadaşlar acıktım ya.
Ya düğün sesi hala geliyor ya.
Gel yemekleri pişir, ben yemek yiyeceğim.
Ya şuna bakın ya, hala düğün sesi geliyor.
Evet ya arkadaşlar, özür dilerim yani geldiyse de. Sen alırsın tavşan ayağını.
Tamam bak bir sürü yemeğimiz var, yiyebiliriz.
Ne oluyor oğlum, benim oyunum mu kasıyor?
Arkadaşlar bu arkadaşımızın videosu bittiğinde ben de çekeceğim aynısını.
Niye oğlum?
İzleyebilirsiniz.
<laughs> Evet çekebilir ama başka video. Arkadaşlar bugünlük fazla video çekeceğiz.
Böyle 80 günleri falan çekeriz arkadaşlar.
İnşallah geliriz yani. Bu uzun olabilir yani.
İnşallah. Sen ölmezsen yeter. Ben o iyi oynuyorum. İkiniz aynı.
Evet ya.
Bu ne lan?
Bu bir iki kere ölmüştü. 82 gün kalır. O ne lan? Oraya. Girme girme. Canavar bir şeydir ya. Bir yere girdi. Buraya.
Hayır.
Ne diyor?
Ha tamam çıktım. Gelsene bir ya. Bakalım.
Hayır ya, ben bir şey olurum olur.
Ben giriyorum.
Ne var? Bir bak ya. Küfür etme ya. O kim? Bak bak bak.
Abiler beni kurtarın.
Abi.
Yürüyor oğlum bu.
Kaç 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 kaç. Yeni yaratık. Arkadaşlar yeni yaratığı gördü ama sadece gözlerini gördü.
Karanlık arkadaşlar.
Arkadaşlar. Evet, karanlık bir yer. Ya şuraya bir gitsin ya. Şu kurtları hiç sevmiyorum ya.
Böyle 10. günlere gelelim bakalım mı oraya?
Bakarız.
Sıkıntı değil yani.
Ben kurt kürkü buldum. Yanıma gel bir de.
Ateş edeceğim ateş. Bence o saldırmıyor. Ne için açtılarsa bence saldırmazlar. Bence bir şey için açtılar.
Bakarız ya.
Ama yemek yiyip de gideceğiz oraya.
Ha bir zahmet.
Aç kalırsak boku yeriz.
Doğru. Ama küfür etmesem yani güzel olur.
Pardon arkadaşlar.
Oğlum kovalamayın, iki tane kurt beni kovalıyor. Kaç kaç.
Oğlum mu?
Ya ne diyeyim? Lan oğlum sıkıştım.
Lan oğlum hala diyor ya.
Sıkıştım.
Acıktı mı ben yere? Kurt kürtü bebesinde.
Ne? Kurt kestim. Bir tane ondan da çıktı. Bir sürü kurt kesiyorum. La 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 la. Aa, tekte de yine çıkardım. Üst üste iki tane.
Birazcık odun koyar mısın şu makineye?
Sen koy. Ben niye koyayım oğlum?
Sen niye koyuyorsun? Sen niye koyuyorsun?
Sana kurt kütüğü getirdim.
Her yerde niye odun kalmamış, çok az var? Sen mi kırdın?
Oğlum hepsini kırdık ya, buraya koyduk.
Oğlum ben niye tek atıyorum?
Ha?
Ben niye tek atıyorum?
Bilmiyorum ya, bak mı oldu sana?
Hı.
Oğlum şunlara ekseni atlar bir ek dedik.
Ya bekle ya, ben harita yapacağım.
Bir şey diyeceğim. Şey yapsana oğlum.
Bize bak 5 tane odun lazım geliştirmemiz için.
Ya topla.
Sen topla, ben niye topluyorum?
Ya oğlum hep böyle yapıyorsun. Oraya bak oğlum.
Bambu. Bunu nereye koyayım?
O ne? Harita mı? Tamam oraya koy.
Koydum.
Kalsın orada. Gece yaklaşıyor, aferin.
<laughs> İki tane kurt kurt. <laughs>
Birisi benim.
Sen niye çok yavaşsın?
Ha? Ben yavaş yavaş yürüyorum. Bilmiyorum, oyunun bazen kasıyor bilmiyorum.
Ben kırarım.
Yam.
Ya oğlum söylemesene.
Redmi 12 nokta.
Bak söylemesene.
Niye söyleyemem? Akşam akşam o gittiğimiz yeri bulalım. Bak işaret bile veriyor, ben gördüm ya.
Hı? Oo lan. Gel ya gezintiye çıkak. Bayağı uzaklara falan gidelim.
Ben oraya gireceğim, şakam yok.
Niye oğlum?
Gireceğim. Gel sen de, korkan çocuğu olmaz.
Ya ben oğlum ben ilk önce bir ateşimizi doğru düzgün bir şeyler yapak.
Gel lan. Hayır. Ya gel ya. Ananı. Ya canavar senin am.
Ben gelmem.
Ya bunun niye yeri yırtık amına?
Bir zahmet yaralandığı için
Kim yaralandırdı seni canavar?
ben. Hocam ben ölmüyorum. La oğlum küfür etme.
Yo. Sen şimdi peşinde gelecek. Giriyor mu oraya? Ha girmemişsin.
Arkadaşlar yürümek çok zor ya. Bir şey de almıştım ondan dolayı. Çıkmaya da almıştım. Ya şu paraları almaya gitsem hop.
Arkadaşlar hep geyik niye bana saldırıyor?
Arkadaşlar. Çatının üstündeyim.
Ama.
Bak dur buradayım. Poyraz nereye bakıyorsun?
Ha canavar.
Ana!
Küfür niye ediyorsun?
Ödüm koptu.
Özür dile.
Özür dilerim arkadaşlar da ölüyorum. Ölüyorum, yardım et.
Ya bak her şeyde ölüyorsun.
Ya oğlum yanıma kurt spawnlandı. Çatının üstüne kurt mu spawnlanır oğlum?
Ben giriyorum.
Bu kadar da olmaz yani.
Oha. O çocuğun canı yok ayrıca. Ben girdim.
Nerede? Oraya git. Hadi hop.
Yeni canavara bak.
Arkadaşlar. Hı?
Buraya bakıyor.
Bekle bakayım. Bu ne lan? O hala ne yaptı? Ekranı kilitli. Ekran çöktü.
Ya hadi gel gel ya. Araştıralım.
E sonra ya dur da. Sen 10. günde dedin.
5. günde yaparız.
E zaten 5. günde.
Ya 4. Çocuk kurtarayım mı?
O çocuğu niye kurtarmıyor?
Bukete bugün ateşimize bir şeyler yaklaşıyormuş.
Bana ne?
Korkan çocuğu olmaz.
Bana ne? Bana ne? Ya oğlum şu an sandalyeye 2 saattir koymaya çalışıyorum.
Gel çocuk kurtarak. Ya da senin gelmene gerek yok.
Telefondan oynamak da birazcık zor. Gelsene oğlum.
Bunu short videosu yapamayız. Çünkü çok fazla oldu.
E bize. E bir zahmet.
60 saniye falan olmaz.
Evet. Hayır ya, istediğin kadar yapabilirsin short videosunu.
Hayır. Short.
Ama şey müzik koyamıyorsun.
Evet arkadaşlar.
Öyle. Uzun uzun video olduğu için olmasın. Bu sandalye niye bug'da? Sandalye gelmiyor ya. Arkadaşlar.
Gel bili bili bili.
Şu sandalyeleri var ya. Sakın yakmayın, tavsiyem.
Evet makineye koyun.
Öyle baksanıza. Bak 5 tane veriyor bak. Bir tanesi 5 tane veriyor ya. Bu kadar iyiyse ben de hep böyle yapıyoruz. Yatak mı yapayım? Yatak bence yapayım. Sonra yatak yapamayız. Yatak yaptım. 0 odunumuz kaldı.
Tamam.
Sen çocuğu kurtarırsın.
Tamam ben de çocuğu kurtardım.
İkinci çocuğu sonra kurtarırız.
İyi çuval bulamadık hala ya.
Oğlum ben de bulamadım ya.
Tüccar gelse.
Bana lazım. Tüccar oyunum niye böyle oldu?
Çünkü yeni... Aa bandaj buldum.
Yüklemiyor. Bekle yüklensin yavaş yavaş.
Ya gel ya o şerefsizin yeni. Pardon. Bak ağzımdan kaçtı.
Ya oğlum yeter ya, yeter. Yeter. Gelme.
Hı. <laughs>
Gelme gelme. İnternet birazcık kötü. Gelme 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 gelme.
Yemek. Yemek yiyorum.
Vurma lan. Ya vurma oğlum, niye vuruyorsun?
Yatağı niye koyma? Ha, koymuş. Ya çocuk şunu yapsana.
Bu ne? Aşko ne yapıyorsun? Aşko düşsene.
Aşko ben buraya gireceğim. Yine aynı yere gireceğim.
Aa düştü. Ya sen de girip çıkıyorsun.
Gel.
Girip çık. Aa ben burada bir sürü kömür buldum.
Bak sana bandajımın yanına bırakıyorum. Haberin olsun, ölürsem ben.
Acıktım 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 lan.
Bak o canavarın yerine gireceğim. Eğer ölürsem bak bıraktım bandajı.
Tamam.
Ondan sonra oradan nasıl bandajı alacaksın ben bilmiyorum.
Canavarı döv. Deri gövde ya giyiyorum. Normalde giymem. Giymem.
Korkanın çocuğu olmaz, hadi ilerle Poyraz.
Ya oğlum. Oha benzin güzel. Poyraz. Mutlu haberim var.
İneyim mi aşağı? Emin misin?
Dön lan. Dön dön, ben tek başıma saldırıya uğrayamam. Doğu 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 doğu.
Böyle bir ses miydi oğlum? Davul çalıyor.
Ya oğlum sesini kıs. Sesini kıs.
Korkanın çocuğu olmaz ya.
Bandajını al. Oo. Az önce ne oluyor?
Senin annen geliyor.
Bilmem.
Buradayım. Hadi gelin buraya gel.
Arkadaşlar 2 saniye ölmüştüm. Video paylaşmayı unutacağım. Yemek yemem lazım. Arkadaşlar annem çağırmıştı, ondan dolayı video çekmeyi unutmuşum ya. Videoyu açmayı unutmuşum yani. Bu ne? Aa o ağacı niye bu kadar büyük?
Tüccar gelecek şimdi.
Ağaç niye bu kadar büyük?
Keselim.
Bu ağaçlar niye bu kadar fazla büyük?
Keselim keselim. Sen de nasıl oldun? Tüccar geldi.
Oo lan. Canı nasıl?
Tavşan ayağı. Kurt
Ben de tavşan ayağı bulsana.
Bulamam.
O kadar sana şey kurt kürkü buldum benim sayemde.
Bana.
Haram zıkkım olsun kurt kürkü.
Hadi gel. Şimdi o dediğimiz yere giriyoruz.
İyi çuval bul bana.
Gel o dediğim yere giriyoruz.
Nere?
Hadi gel. Gel lan şuraya.
Korkan çocuğu oldum.
Dayağımı yersin gel.
Hayır. Ya bekle ya.
Bu video bittiğinde seni döverim.
Ha?
Bu video bittiğinde seni döverim gel.
Ben de sonsuza kadar videoyu bitirmem.
<laughs> Geleceksin oğlum. Uzaktan vuruyorum ha.
<laughs> Oğlum görüyorum ya.
Geleceksin.
Arkadaşlar yine düğün size, düğün düğün yeter ya. Bıktım şu düğünden.
Ya arkadaşım gelsene valla ben giriyorum.
Gir.
Dibine girsem ne olur onun?
Ölürsün.
Emin misin?
Amin. Tamam.
Bandajım sendeydi.
Beni kullandın ya.
Açıktım. Arkadaşlar ben yeni görüyorum, oraya giremiyorum. Korkudan.
Oğlum gerek mi?
Abi cafer buradaymış.
Ha, ne yaptım bak.
Normal yatak.
Buralar ne yaptım?
Bakayım. Bu ne oğlum?
Sığınak.
Ya hadi gel. Geliyorsun değil mi? Gel.
Geliyorum geliyorum bekle. Ya ben tavşan ayağı bulacağım bana.
Gel lan buraya.
Bu ne bu ne bu ne bu ne? Vursana oğlum.
Bende alfa kurt buldum.
Aa. Tavşan ayağı sandım.
Dur ben sana bulurum tekte.
Zor. Bulamadım. <laughs> Bul.
Bulayım mı? Tavşan bulayım.
Tamam bu bere bırak bırak. Hala öldürdüm öldürdüm. Çıkmıyor.
Aa buldum.
Ver ver. Dur lan. Oyunum şu. Hani?
Getiriyorum.
Bekle bırak bırak. Ya oğlum arkandayım. Bırak.
Ah. Kurt kültürünü de vereyim sana.
Akşam olacak. Bırak. Ya bırak ya.
Hı. Bıraktım oraya.
Alsana oğlum.
Hı.
Al. Alsana.
Mızrak al bu arada. Mızrak mızrak.
Mızrak.
Tamam hadi gel.
Aldım.
Gidiyoruz o şey.
Tamam gel. La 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 la.
Bu arada ben sana ışık tutacağım, sen gireceksin önüne. Ben de arkandan geleceğim. Ne olur ne olmaz.
Bende de ışık var. Köpek ışık.
Ben iyi oynuyorum ya sen.
Ar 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 ar. Öldü.
Ben iyi oynuyorum ya o yüzden.
Ben gidiyorum baba.
Ben girdim. Ben girdim. Önden yürü.
Oha lan bu ne?
Önden yürü. Işık tutuyorum.
Lan oğlum dur dur. İnternet ben.
Onu öldü. Lan bu kim?
Öldür, benim oyunum çok kötü.
Kaç kaç. Kaçtım ben.
İnternet çıktı. Ölebilirim. Arkadaşlar ne oluyor? Arkadaşlar. Arkadaşlar ölebilirim.
Ram uyandı.
Arkadaşlar öldüm. Canıma bakın. Öldüm. Arkadaşlar. Oha. Ha, benim buraya attı. Arkadaşlar bu ne? Çok saçma.
Harbiden.
İnternet niye gidiyor ya? Ben de ormanda 99 gecede hep böyle oluyor ya. Ama internet var görüyorsunuz. Bakın internet var. Ya ne saçma ya.
Yani sen iyi misin? Evet. İyi.
Bilerek mi yapıyor?
Çok kişi oyun oynuyordu ya belki.
Ne alaka oğlum, çok kişi oynamıyor ki.
Geliyorum ulan. Oraya gireceğim ulan. Saldıracağım ulan. Gireyim mi harbiden? Ölürsek benden değil.
Ölürsen senden. Ya oğlum girme, zaten 7. gündeyiz. Al beni. Bende iyi çuval var. Arkamda. Değilmiş.
Gel gel ama.
Dur dur. Oldu. Ne oldu?
Kırmızı bir şey değdi bana.
Lan bu ne? Bu ne oğlum? Benim oyunum yüklenmedi. Beni bırakırsan aşağı düşerim. Düşerim.
Ateşe bırakayım mı? Ateşte düşmez.
Bırak bir.
Dur.
Düşerim ben.
Burayı bırakıyorum.
Bir bak düşerim mu? Hayır. Ha geldi. İnternet.
Gel gidelim.
Beni al. Please.
Yine gireceğim oraya.
Ya yeter, öleceksin.
Ya gördün ben öldüm mü?
Evet öldüm. Arkadaşlar bekliyorum, ben onun ekranını izliyorum. Siz de izlemek istersiniz ama ben izleyemiyorum. Siz böyle beklemez ki lazım da bu ne ya? Öldürsün de biz neredeyiz daha onu bilmiyorum.
Gördüğün gibi değil.
Oo lan benim ekranıma bak.
Gel gel iki tane.
Üstte ateş. Onu öldür. Onları öldür. Ateşe bak nerede? Ateşe bak nerede? Ateş burada yukarıda. Yukarına bak. Ateş orada.
Ya tamam dur.
Bak bir. Bak ateş burada benim. Oyunun kastığı için şurada görünüyor. Arkadaşlar ben dokunuyorum bakın ateş.
Aa geldi yine.
Hani canımız gidiyor öyle diyebiliyorum.
Bak orada bir şey oluyor evet ama.
Ya bir git ya, merak ediyorum ya, evet.
Gireyim mi? Sen niye ben öyle?
Bilmiyorum, beni yere bırakırsan düzeliyor. Bilmiyorum, ben de böyle oldu. Ben hep böyle.
Arkadaşlar birazcık el fenerim şarjı da olsun o yüzden geldim buraya.
Aa doğru.
Tamamdır arkadaşlar.
Arkadaşlar biraz kötüyüz.
Arkadaşlar ben korkmuyorum aslında ama şunu diyorum, kırmızı şeyler ne onu bilsem.
O ne ya, ev var. Ben de öyle ev gözüküyor şu.
Orada işte evet.
Bak şurada. Girdin. Aha. Bak kamp ateşimiz orada. İşaret ediyorum.
Aa, bak yine çıktı bu.
Ya boş ver ya, öldür.
Acaba hayır. Gel gel sarsın tamam.
Ya boş ver, sensiz ne olur. Bu ne ya, bu ses ne? Arkadaşlar bu ses ne ya? Diye ses çıkardı. Bir git ya. Korkunç oluyor mu? Gel lan buraya. Arkadaşlar siz görmüyorsunuz ama. Öldür öldür öldür. Onun elindekini gördün mü? Ne güzel ya. Hala ben bekliyorum.
Aa, bak yine geldi.
Gel gel sarsın senin amına.
Küfür etme. Kaç kere söyleyeceğim ya?
Bak geliyor, bak bak.
Bakın sese bakın, sese sese. Bu ne ya?
Öleceğim.
Ya kaçma yeter ya, sonra yine ses tartıyor.
Ateş yok.
Ateş? Ateş öldü.
Ram uyandı yazmıştı bir kere.
Ateş GG.
Arkadaşlar
Ateş 2.
bir arkadaşlar bana
Hatta 1. Yangın da söndü. GG. Arkadaşlar burada video bitirelim.
abi tam orada kaldı.
Orada da. Abi şu çocukların yerine git. Çocukların yerine git.
Tamam.
Vuramıyor. <laughs> Arkadaşlar bunun tipine bakın. <laughs> Sesini kıs hayvan. Arkadaş size ses geldi. Bu ne? Bug'da kaldı. Bug'da kaldı. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Görünüyor orada.
30 saniye bekliyor canavar.
<laughs>
Ondan sonra pilotun kıracağım.
Tipine bakın arkadaş. Bu ne?
10 saniye kalınca kaçacağım.
Hayır oğlum ölürsün direktmen. Çat diye öldürür. Oğlum hayır 10 saniye kala.
Hayır, ışık tutacağım. İlk önce ışığı açacağım. Ondan sonra
Hayır ışıklı olmuyor ki. Hayır yukarıya bakarak ışık tutsana be. Olmuyor.
bak direkt gideyim mi?
Hayır hayır hayır. Kal ya kal kal. Kal oğlum. Ölürsün ha. Tamam git. Koş hadi kır. Oğlum ya o neydi? Orada ağaç mı var? Orada niye böyle kırıyorsun? Bak ekranı döndürebiliyorum ben.
Arkadaşlar bence videomuz bu kadar olsun ya.
Dur ya. Bitirmeyelim. Birazdan bitiririz.
O 20 dakikadır falan video çekiyoruz.
Bazıları... Evet 20 dakika hatta 21.
Bence yeter arkadaşlar bu kadar.
Şey yapıyorlar ya bazıları bir saat videoluk çekiyorlar.
Oğlum biz de canlı yayın mıyız?
Hayır. Canlı yayın olmayanlar da yapıyor ya. Bilmiyor musun?
Ya bir saat kim izleyecek?
Bilmiyorum. Ya arkadaşlar bitirelim de. Sen bitir zıpla. Ya şu çift loku kapatıyorum ben kendimde. Ya oğlum beni bırak.
Evet arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Bitiririm. <laughs> Dur ya beni bırak kapatayım.
Like atıp arkadaşlar
Bırakırsan kapatırım. Çorba içeceğim.
like atıp ve abone olun lütfen.
Aa, dur ya bitireyim ya.
Sizleri beklerim.
Arkadaşlar like.
Dur yerinde. Arkadaşlar like atıp kanalıma abone olursanız çok sevinirim.
Seni öldürmeye gidiyorum.
Hadi bye.
Bekle bekle, bitirmeden önce bir şey yapacağım arkadaşlar.
Ha, tamam. Tamam, bitirmiyorum, ne yapıyorsun?
İlk önce bir canavara bakalım ya biraz.
<laughs> Bir canavarın yanına gitsene ya. O kadar videoyu bitiriyoruz. Biz de çıkacağız. Yoksa kötü anlar yaşarız biz.
Evet arkadaşlar, bu kadar video bitmiştir.
İyi an yaşamak.
Söz veriyorum herkese, bay bay.
Ya arkadaşlar ne yaptı ya? Arkadaşlar ben bitiriyorum. Bye. La, ne oldu?
Like atıp <laughs> abone olun lütfen.
Bye. Ya like atın, abone olun da tamam, zibilyon kere söyleme, anladılar ya.
Like atıp abone olun. Like atıp.
Bye bye.